Tamam de sonra evine basalım. Abi kendi eşyalarımı alabilir miyim senden?
Al bir dakika, neredesin?
Bana azıcık o mermiyle holosite'i içinden at.
Gel şuraya gel. Gel buraya gel.
Onları atma. Abim çok sik şeyler attın ya.
Ne atayım amına koyayım başka?
Gerek yok onlara.
Şunu da al.
O adamı öldürdüm, çıktı içinden zaten. O şırınga için eyvallah.
Şunu al.
<laughs> Allah. <laughs> Gözüm açıldı ben, biliyor musun?
Şunu da buraya al. Tamam.
Çok ciddiyim, gözüm açıldı.
Keleş var mı?
Var. Onun içindeki holosight sen kullanacaksan al, kullanmayacaksan bana ver.
Al.
Mermi at azıcık.
Yanlışlıkla şeye bastım ya.
Oyundan çıkınca benim sayfaya el atıverin.
Az.
Hocam dur şimdi bir dakika.
Kim sıkıyor abi?
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Yürü yürü.
Buradan nasıl çıkacağız?
Çıkar, çıkar, söyle çıkarsın bizi buradan.
Ben TP attım sana.
Adam tepede abi, ölürüz. Adam tepede.
Düştü zaten, dur.
Buradan nasıl çıkacağız lan? Buradan nasıl çıkacağız? Nereye atacağız abi? Sen at da atalım. Vurduğun yeri söyle, ben de açayım.
Atma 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 atma.
Sendekiler normal roket mi?
Evet.
Tamam. Kaybeden biri vardır. Ameliyattan önce son evrettim amına.
Şuraya hemen inşaat yap. Hemen inşaat yap. Kit al, inşaat yap. Kit al.
Alacağım bir dakika.
Çabuk inşaat yap. Çabuk.
Yapıyorum, gel al yetkili.
Buraya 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 gel, buraya gel. Dışarı çık.
Nereye lan?
Buraya inşaat yap çabuk. Koy. Merdiven koy hemen üzerine. Koy çabuk.
İnşaat engeli diyor, dur.
Al onu.
Aldım.
Çabuk ol, hızlı ol.
Abi engel diyor.
Abi nasıl engel diyor? Engel yok.
Orada engel diyor.
Al onu, al onu.
Vallahi diyor.
Bana ver, bana ver. Odunu bana ver. Yap hemen, üzerine koy, üzerine koy. Koy üzerine. Tamam şimdi yan tarafa zemin koy, yan tarafa zemin koy. Şuraya, şuraya, şuraya zemin koy.
Nereye lan? Bir dakika dur. Öğreneceğim abi yavaş.
Üzerine şey koy. Çabuk çabuk hızlı.
Ne?
Merdiven koy. Çık şimdi yukarı.
Çıktım. Adam ölüsü alıyorum.
Vur onu.
Alayım mı almayayım mı?
Alma şu an, dur.
65K odun var, roket atarı var, adam üstüne aldım. Geri kalan hepsini al. Al hepsini al. Al hepsini al. Nerede abi? Geleyim yanına.
İçeride adam.
Nereye gittin? Bu sensin değil mi?
İçeride o benim, o benim, o benim. Şunun içinde, şurada.
Abi sen normal roket atayım sana kalsın mı?
Bekle. Atma şu an.
Pompik guys. Gir buraya girelim mi? Gir.
Koş koş çık. Girme. Çık çık. Chest odasını bul.
Evet buralar kilitli. Şu kilitli şu.
Çık. Chest 1. Of full. O neydi?
Buldun mu chest?
Bir tane buldum.
Ne çıktı?
Full işte ya, ne bileyim.
Abi burada bak şey var. Burada kesin bir şey var ha.
Buraya gel. Buraya gel. Yanıma gel. Koy şuraya bir tane merdiven.
Gel.
Merdiven koy.
Dur bir dakika.
Buraya gel. Yanıma gel. Koy oraya. Yapıştır, çık yukarı, çık. Çık çık.
Aa burada solda da şey var, chest var.
Biliyorum biliyorum, dur. Bekle, atlama atlama atlama.
Oraya ama burada inşaat engelim var.
Atlarsan biliyorum. Orayı nasıl yapacağız?
Bir dakika dur. Bir dakika bekle dur bir.
Onu buradan koyarız. Tamam, sen atla, sen atla. Atla. Atla atla. Ne çıktı içinden? Dur ben bakayım.
Ananı sikeyim.
Çık, bırak bir, bırak bir, bırak bir. Tamam sen ben senin üzerine çıkacağım. Geç şuraya, geç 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 geç. Tamam, lootla onu.
Üstüm full dolu yalnız biliyor musun? Ne atayım ki, üstüm full dolu zırhmır var yani.
Dandik her şeyi at.
Dahi dandik bir şey yok. İçindeki hepsini al kanka. İçindeki her şeyi al. Şş, gel buraya gel. Kanka. Chest'teki her şeyi al üstüne al. Her şeyi al üstüne al.
Yanıma gel, yanıma gel.
Tamam abi var mı geldim?
Bağırmıyorum. Dur şimdi. Şuradan mor kıyafeti giy. Şuradan sağdan mor kıyafeti giy.
Tamam. Yedim abi.
Ben raid yaparken birazcık uçuyorum.
Tamam. Sıkıntı yok.
Özellikle sağları raidlerken. <laughs>
Abi video çekseydim ben.
Çekiyorum zaten.
Ha tamam. Ama ben buradan nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. O adamların hepsi burada yatıyor. O adamların hepsini öldüreceğim. Bakayım.
Nasıl çıkacağım ben buradan?
Bekle. Kır. Oradaki chestleri kır.
Bir dakika neyle kırayım? Pompalıyı kırayım mı? Beni klana alsaydın için bunlarla uğraşmayacaktık biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hoparlörde miyiz? Hoparlörü kapat. Kırdın mı?
Daha bir tanesi.
Kim sıkıyor ya? Ne oluyor lan?
Bir tanesini aldım, daha kırabildim.
Kim sıkıyor? Kim kapı açıyor?
Ben sıkmadım. Bizimki sıkıyor ya. Gel aşağı atla, aşağı atla, benim usta gel buraya. Şş, gel buraya. Şş, gel buraya.
TP kabul etseydiniz ey.
Hocam bir dakika hocam. Şu an önemli bir şey yapıyoruz da.
Fırın buldum. Abi adamlar bir şey yapıyor, inşa yapıyor. Ananı
Şu kim?
Burayı gördün mü? Abi adam var.
Kim o?
Dur dur benim.
Kim sıktı?
Benim o.
Tamam.
Ben sıkmadım.
Abo.
Bu sen misin?
Ben sıktım ben. Kafalığını değiştir.
Tamam şunu kır, ben çıkamayacağım buradan.
Kafalığını değiştir.
Pardon. Kıralım bunu, gel.
TP at, TP at, TP at, şey, TP at.
Ben mi?
Evet evet TP at.
Hemen yapıyorum. TPR mix at.
TP A. Şimdi
Kabul etmedin ha.
ettim. Ha dur etmemişim.
Ya burayı ben nasıl kıracağım?
Bak bu sağ klanı mıdır nedir onu raidlerken beni çağırın, o şerefsizler beni
Şu an raidliyoruz zaten.
Zaten şu an raidliyoruz.
Valla.
Vallahi gel.
Evet.
Onlar beni raidlemiş.
Kim koşuyor orada ya?
Ben değil. Bolt falan var, alayım mı bunları? Nereye? Şimdi değil.
Yanımızdan ayrılma Himaç.
Tamam sen git.
Dur şimdi kırma onu. Kalk Salih, kalk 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 çabuk. Kırma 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 hocam hocam dur hocam bak. Biz demeden bir şey yapma. Salih. Hocam alt. Şu chestleri boşalt. Hocam gel gel gel. Şu chest'i komple boşalt.
Boşaltmak benim işim.
<laughs>
Çok fena boşalt.
Tamam o zaman.
Hepsini aldım ben bu chest'in.
Ha, toplayın amına koyayım toplayın.
Bu adam ölmüş, ben bunu lootluyorum.
Lootla lootla.
Oh amına kodum beynine işediğimin. Beni raidlersiniz ha.
Abi beni şunu kırın da ben bir çıkayım oradan. Hatta dur, çekin, ikiniz de çekilin, bomba atacağım oraya. Allah için çekin.
Bir dakika bir dakika bir dakika ustam, bir dakika bir dakika.
Tamam pardon.
Oha pompalılar var.
Bak orada şey var, bir tane roket atar var, alacaksın al.
Yavaş yavaş.
Benim üstüm full, çıkmam lazım hadi.
Kapıyı siz mi açtınız la? Ha. Oha. Sandığa bak.
Roket atar var. Oo.
Hocam topla. Sen ne kaybettiysen 3 katını al. 4 katını al.
Oğlum sen oha sen ne diyorsun? Şu kırık şunu at. Şunlara bak lan. Ben bunları ne yapacağım oğlum?
Abi arkadaşlar gelip item alsın mı?
Çağır çağır. Kimi çağırıyorsan çağır.
Vallahi kimi çağırırsın çağır gel.
Ama patlayıcı maddeler benim. Patlayıcı maddelere dokunanı öldürürüm. Şuna bir tane yanıcı at bomba. Gel buraya.
Biliyorum. Nerede abi, nereye?
Gel şu kapıyı at bir tane.
Neredesin görsem?
Buradayım bak, buradayım buradayım. Şuraya at. Bir tane yanıcı at oraya.
Kapıya değil mi?
Şuraya at. Tamam kırıldı zaten. Normal roket attın lan. Bırak.
Aa siktir, pardon.
Of of silahlara bak of of.
Bulaşma bana Larun mu öyle bir şey yazmışlar içeri.
Silahlara bak. Çık çık. <laughs> La daha bitmiyor. 83 onunu satayım. 83 kataş ne lan?
Al al senin olsun hepsi. Benim abonem olmanın faydaları.
He. Ne bu 83K. Gel hadi gel modsuzda kas.
<laughs> Al 50K da ben vereyim al. Neredesin? Al deka. Al 50K da benden sana.
Abi arkadaş Skype'e ekliyorum, o silahları ona da bırakın istiyorsanız azıcık.
Gelsin. Ekle çabuk.
Bir dakika.
Hadi al al bitmiyor lan ne kasmışlar.
Benim kulemi raidlediler ya.
Abi ara.
Aynen beni de bekliyorlar. Oo güvenlik kamerası. Oo 41 tane patlayıcı maddeler.
İtem iste.
Usta gel ekmek çıktı sana gel.
Yer.
Gel gel ekmek
Merteli.
At reis.
Merteli.
çıktı sana.
Eyvallah.
TP at, hadi TP at, evre dedik biz, bir sürü item var, gel yer yok bizde gel.
Gelsin alsınlar şuraya bak.
Abi bir de bana iki tane maden ocağı çıktı.
Golden mı? Golden mı?
Abi milleti çekelim buraya <laughs> alsınlar şuraya bak.
Melon kim bu kim ya?
Attım type.
TP attın mı? Ettim. Gel abi buradan alacaksın, ne var ne var ne bok al ama.
Oo.
Amına koyayım. Benim bu evi kim soydu? Sen mi soydun?
<laughs> Ne soyacağım oğlum, manyak mısın sen?
Ya siktir.
135K taş var.
İbne seni. Bir de bunları da bana ver. Götüme mi sokayım bunları ben?
Tamam tamam. Ufaklık tamam. Küfür etme.
Tamam aynen yeter. Video bak şu an.
Video mu alıyorsun lan?
Kim kimi banlıyor ya? Ben videodayım da.
Aynen
Valla.
Ha.
videodayız evet.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Kusura bak.
Beyler almadığınız tüm itemleri yere atın.
Dur geliyor geliyor çocuk geliyor. Bir dakika.
Tamam gelsin toplasın aldığı alsın yerden.
Geldin değil mi lan? Al ne var ne bok.
Değerlerinden buradan verme yapmak
Al işte oradan istediğin her şeyi al.
adam olacaksınız oğlum. Var ya bak adamı madam yaparız. Beni C4'te patlattınız. Oraya kulem ne kurmuşsunuz?
Burada bir tane odada herkes yatıyor. Öyle bir info aldım.
Size girerim.
O yüzden o odayı bana bulun.
Hangi odayı?
Bak burada full set var. Gel buraya.
Gel buraya gel. Gel buraya Merteli.
O çocuk buraya gelsin.
Merteli gel burada set var giy şunları gel.
Lan bir dakika durun.
Dur alsın da şunları abi bekle dur. Çocuk ilk defa bu kadar çok item görüyor galiba.
Bu iki şey ağzına kadar dolu.
La yürü.
Al bir de burası dolu. Harika.
Abi yer kalmadı mı?
Keleş yok.
Keleş var oğlum sürüsüyle var gel al.
Anam burada yok.
Orada değil işte çocuk gel şuraya al şunları.
Beni şuraya biri çıkarsın ya. Nasıl çıkacağım ben yukarı? Buradan nasıl çıkacağım amına koy.
Amına koyayım çocuk alsın.
Neredesin?
Neredesin ki sen? Gel bak ah gel buraya.
Kim açtı o kapıyı?
Gel. Al burada bak gel bu iki.
Gel buraya gel.
Git al. Git al set var orada git al ne bok ne var ne bok al.
İki chest'i de boşalt. Bunları da boşalttık zaten. Orayı da boşalttık.
Abi bunların altına bir şey olur mu? Bak şu tahta bokların.
Bilmem.
Kırmakta fayda var ama biliyor musun?
Bir tane daha buldum full. Bir tane daha full chest buldum.
Neredesin?
O ara ara oda yapmışlar arkadaşlar. Odaların her birinde chestler falan var. Odaları gezdikçe bulursunuz. Doni, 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 Doni.
Neredesin abi şu an?
İşim var.
Oğlum yerdeki Thompson'lara bak, Thompson var.
Tunç abi.
Hocam işim var. Siz raid lootlayın, raidleyin.
Bana mı diyorsun?
Tuncay bir daha ben yokken beni basarsan tövbe estağfur. Basmak ne kelime?
Ziyarete geldik.
Amacımız ziyaret. Hocam dikkatli olun. Evin içindekiler dikkatli olun.
Abi ben çünkü sesleri kırıyorum o zaman.
Kır kır kır.
Yanıcı atıyorum ben siktir kır yansın hepsi.
Ula ben burada kaldım lan.
Doni alabildiğini al.
Mertel alabildiğini al.
Oğlum buradan nasıl çıkacağım? Alabildiğimi aldım da.
At evin her köşesine at. Yak evi.
Öyle yapıyorum abi.
Doni topla topla Doni. Doni topla, hepsini topla. Hepsini topla.
Çabuk çıkın oradan açacağım orayı yanıcı açacağım çıkın.
Abi çıkamıyorum ki buradan.
Gel buraya gel Freddy gel buraya yanıma gel. Freddy gel buraya yanıma gel. Bir dakika.
Hocam ölmeyin, ölmeyin.
Diskolarda, barlarda, Var diyor.
Usta beni Freddy. Usta beni Freddy.
Atla.
Hocam ben içeride kaldım, burayı yanıcı attınız var ya.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben senin arkadaş mıydım? Dur bir vurmaya deneyeceğim. Canın gidecek mi? Dur. Gitmiyor tamam bekle.
Klanı al hemen. Hemen klanı al.
Dur arkadaşım atacağım bak roket ölmezsin dur.
Diğerini klana al. Diğerini klana al.
Ben de burada kaldım ya usta.
Alo Tuncay.
Efendim.
Kanka bak sana link attım, o linkteki çocuk crack yapıyor.
Tamam kanka, sonra bakarız, şu an ev raidliyoruz.
Hacı ben burada var ya
Cehennem ateşi.
Alo alo.
gebereceğim ha. Yanıyorum lan.
Tamam, her neyse ben kapatıyorum, ben çıkıyorum.
Hacı bu inşaat dolabında olaydınız iyiydi.
Kanka bana yardım.
Hocam evde başkası geziyor. Bakın haberiniz olsun. Atma dur, atma atma dur.
Hocam ben bir home çektim, eve boşalttım.
Tamam.
Vurayım abi, kırayım mı?
Vurma vurma vurma. Yukarı çıkın.
Aynen ben de.
Yukarı çıkın. Hepiniz gelin.
Yürü yürü. Yürü la.
Bu kim lan? Yımaç.
Abi biri yürüyor evde.
Biliyorum. Gelin.
O.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ya da dur, öyle yapmayalım. Aga bu adam içeride kaldı.
Aynen
Yımaç mı?
Ha.
ben içeride kaldım.
Sen içeride kaldın mı?
Ben içeride değilim.
Merteli.
Aynen ben içerideyim.
Dur ben çıkaracağım seni. Neredesin? Gel oraya. Demek.
Oğlum o daha deminki girdin benim busla dediğin yer var ya oradayım.
Oraya gel. Ben oradayım. Şu an yoksun. Gel oraya.
Oğlum aşağı in aşağı.
İnemem. Gel oraya. Ha burada mısın? Tamam bekle.
Lan nasıl geleyim nasıl?
Bekle.
Alma. Alamazsın ki üzerin full.
Gel. Çık gel şimdi çık.
Hani neredesin? Ha, tamam. Oh be sonunda.
Biri ne yapıyor? Biri inşaat ediyor.
Ben yapıyorum. Kim nereye sıkıyor ya? Kim nereye sıkıyor? Kim nereye sıkıyor?
Ben chest kırıyorum abi. Kırayım mı?
Kır.
Ben nasıl ararım? Ben nasıl? Gel.
Oğlum bende mermi kalmadı.
Şu adam kim? Şu adam kim?
Nerede?
Seksmiş, tamam. Klanlı.
Kafasına.
Bura kimin evi?
Sağ klanın.
Selamünaleyküm kullanın.
Ha, bunlar bizim evi şey yaptılar.
İçeri girin. Herkes içeri girsin. İçeri girin. İçeri içeri girin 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 girin. Gel içeri. İçeri gel. Gel gel. O da gelsin. Kim o? Doni gel.
Roket açacak şimdi, hepimiz öleceğiz.
Ne yapıyoruz lan?
Herkes home'unu çeksin. Herkes evine gitsin.
Ben evime gittim bile. Bir daha geleyim mi oraya?
Allah
Abi homum yok benim, sana TP atacağım.
artık nereye götürelim? <laughs>
Abi o sizin eve götürelim. Ben bu itemleri vereyim sana, bir sürü şey var.
Neyse arkadaşlar, sağ klanı benim kulemi raidlemişti. Siz bana demiştiniz ki işte sen raidlenmişsin, sen eziksin falan filan.
Kafamda deli sorular var şu an.
Hepsini, her şeyi fazlasıyla aldım.
24 mermim var, 4 kişi var.
Yani benim için önemsiz, sağ klanı patladı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Adamın aklını alırız ha. Alo.
Aa.
Gel bak 30'a gel.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şey demek istiyorum sizlere. Bizi Facebook, Twitter gibi sosyal medya hesaplarında videolarımızı paylaşarak destekleyebilirsiniz. Hiçbir desteğimiz yok. Şu an reklamımız falan yapılmıyor bizim haricimizde. Bu yüzden çok sıkıntı bizim için. Ortağım var benim kanalımın. Kendisi eğer böyle devam ederse, hani reklamlar olmazsa Rust'ın devamı gelmeyeceğini söylüyor. Yani Rust'a devam edemem. Bunun için bizi sosyal medya hesaplarında paylaşarak reklamımızı biraz olsun tanımamızı sağlayabilirsiniz. Ve ben bu şekilde Rust çekmeye devam edebilirim. Eğer Rust çekmeye devam edersem birçok YouTuber'la konuşuyorum şu anda. Çoğu videoma gelecek. Beraber seri falan çekmeyi düşünüyoruz. O yüzden arkadaşlar lütfen bizi sosyal medya hesaplarında paylaşarak, bizim adımızı yayarak gelişmemizi, duyulmamızı ve en önemlisi de Rust serisinin gelmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.